Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yeni aldığım Winsor & Newton marka sulu boya inceleyeceğim. İlk izlenimlerimi sizinle paylaşacağım. Uzun zamandır merak ettiğim bir setti aslında bu. Denemek istediğim bir sulu boyaydı. Yine travel yani seyahat seti aldım. Cotman serisi. Tarence'de 3 grup sulu boyadan bahsetmiştik daha önceki sulu boyalar videomda. Winsor & Newton'da da 2 grup sulu boya var. Öğrenci ve profesyonel olarak ben Cotman serisini aldım. Öğrenci serisi olmuş oluyor. Aynı zamanda cold press selüloz kağıdım yoktu. Set şeklinde ikisi de satılıyordu. Ama herhangi bir indirim yoktu. Sadece set şeklinde olduğu için aldım. Kağıt ihtiyacım olduğu için. Paketini açtığımızda gayet böyle cep boy, çantada taşınabilen palet karşımıza çıkıyor. Boyutu açısından çok kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. İçinden de böyle küçücük bir fırça çıkıyor. Ucu kaç numara olduğu yazmıyor ama sanki 1 numara ya da 0 numaraymış gibi gözüküyor. Bu fırçayı da deneyeceğiz tabii ki. Bu palette 12 tane renk var. Paletin kendisi plastik. Yarım tablet şeklinde hepsi de. İlk olarak fark ettiğim şeylerden birisi Payne's Grey renginin olmaması. Yani gözüm bunu aradı. Yani aslında ilk siyah rengi aradı. Daha sonra baktım siyah yok. Payne's Grey var mı acaba falan diye baktım ama Payne's Grey de yoktu. Yani siyaha muadil olabilecek bir renk yok içerisinde. Bence bu biraz eksiklik. Sarının 3 tane tonu var. Bir de beyaz var. Sarının yerine ya da beyazın yerine bence siyaha muadil olabilecek bir renk konulabilirdi diye düşünüyorum. Bu sulu boyayı kendim tabii ki çok merak ettiğim için aldım ama aynı zamanda sulu boya önerisi isteyenler oluyordu. Sulu boya öğrenmek için çok hevesli bir grup var gerçekten. Hem de yine kağıt önerisi isteyenler oluyordu. Ben de değişik malzemeleri de kullanmayı seviyorum, incelemeyi seviyorum. Beğendiğim bir malzeme olursa bunları da sizinle paylaşacağım. Bugünkü yapacağım resimde bu fırçayı kullanmak istiyorum ama belki diğer fırçalarıma da ihtiyaç olabilir. Küçük bir fırça, yine katlanabilir bir fırça. Paletin suyla çözünebilirliği bana güzel geldi. Ama boyayı alırken Van Gogh'tan daha farklı bir yapısı var. Suyla karıştığı zaman, boya alacağım zaman Van Gogh'tan daha farklı bir yapısı olduğunu fark ettim.
Fırçanın ucu çok sert. Aslında fırçanın bu kadar sert olmaması gerekiyor. Kutunun üzerinde fırçayla ilgili bir bilgi bulamadım ben. O yüzden yuvarlak mı detay mı olduğu yazmıyor ya da kaç numara olduğu yazmıyor. Ama fırçanın kılları gerçekten çok sert. Bunu pek beğenmedim. Şimdi hiç çizim yapmadan basit, kolay bir sulu boya çalışması yapıp biraz bu paleti tanımaya çalışacağım. Yapacağım resimde gökyüzünü gri planladım. Dağlar da biraz böyle grimsi bir renk olacak. İçine birazcık mavi koyacağım. Ama maalesef bu palette siyah ya da Payne's Grey falan olmadığı için Van Gogh Payne's Grey'ini kullanacağım. Resmin ön tarafında da böyle sarı ve yeşil tonlarını kullanacağım. Van Gogh'tan aldığım Payne's Grey'in içerisine Winsor & Newton'un mavilerinden koyacağım. Intense Blue var ve Ultramarine Blue var. Olabildiğince Winsor & Newton paleti kullanacağım ve olabildiğince içinden çıkan fırçayı kullanacağım. Tabi bazı yerlerde bu fırçayı kullanamayacağım. Mesela gökyüzünde kullanamayacağım. Çünkü detay fırçasıyla gökyüzünü yapmak biraz işkence olur açıkçası. Önce kağıdımın belli bir bölümünü ıslatıyorum. Payne's Grey'in içine birazcık Intense Blue koymuştum. Böyle rengini kırdım, biraz daha açık gri ve içinde böyle mavi bulunduran bir renk elde ettim. O dağ kısmını ıslattıktan sonra bu rengi boyuyorum ve daha koyu rengiyle ara ara daha koyu renklerini atıyorum. Şimdi dağın küçücük bir bölümünde sisli bir görüntü yaratmak için birazcık su alıp oraya dokunduruyorum ve peçeteyle siliyorum. Yine ara ara böyle ufak koyuluklar atıyorum. Çok da koyu olmayacak çünkü arkada olan bir görüntü olduğu için çok net olmaması lazım. Çok detaylı bir resim yapmıyorum. Biraz böyle basit, hemen yapabileceğiniz bir resim yapıyorum. Alt kısımlarını biraz yine su alıp temizliyorum. Biraz alt kısımlarının koyu olmasını istemiyorum. Çünkü ön kısımda böyle yeşil bir tarla yapacağım. İşte başak tarlası gibi. Sarı ve yeşil tonlarını kullanacağım. O yüzden çok arkaya böyle direkt koyu renk girmek istemiyorum.
Yine alt kısımları suyla ıslattıktan sonra buraya yine rengimi uygulayacağım. Yine en arkaya en açık renkten başlamamız gerekiyor. Burada çok fazla böyle ot görüntüsü falan olacağı için katmanlı çalışacağız. En arkaya yine içine sarı koyduğum bir yeşil hazırlayarak arkadaki yeşil alanı yapıyorum. Dağın alt kısımlarını siz biraz daha silik yapabilirsiniz. Ben oranın boyalarını tam alamadığımı düşünüyorum açıkçası. Oraları biraz daha su yardımıyla silebilirsiniz. Alt katman olarak biraz sarıya boyadıktan sonra hafif böyle ot görüntüsü falan olan noktacıklar koyuyorum ki kafamda birazcık otursun taslağı diye. Şimdi sarı kullandık ama arkalarda biraz daha böyle turuncu olan bir renk kullanmak istiyorum. Bazı otlar kurumuş olması gerekiyor. Ve renk değişikliği, renk geçişleri her zaman için daha güzel duruyor. Yani sadece sarı ve yeşil kullanmak bazen resmi daha monoton gösterebilir. O yüzden biraz arka taraflarda turuncu renk kullanıyorum. Resmin bazı yerlerini de su yardımıyla yine silip daha açık renk, daha ışık alması gereken yerleri belirliyorum. Daha açık renk olması gereken yerleri belirliyorum.
Daha sonra hafif hafif yeşil renkle girmeye başlıyorum. Tabii yine her zaman için açıktan koyuya gittiğimiz için yeşilin en koyu tonunu kullanmamaya çalışıyorum. Yine biraz daha sarıyla rengi kırılmış bir yeşil kullansanız daha iyi olur. Şu an fark ettiyseniz Van Gogh fırçamla devam ediyorum. Çünkü bu alanları yapmak için setin içinden çıkan fırça çok uygun değil. Ön taraftaki resim netleşmeye başlayacak. Netleştikçe o fırçayı kullanacağım. Çünkü o fırça daha böyle detay fırçası gibi detayları vermek için sanki daha uygun gibi. Renkleri denediğim zaman renkler gerçekten saydam duruyor. Tabii bunu biraz sulu boya kullandıktan sonra daha iyi fark edeceğiz ve resim yaptıkça daha çok boyaya alışacağımı düşünüyorum. Ama bazı renklerin Van Gogh'a göre daha farklı tonlarda olduğunu söyleyebilirim. Mesela Sap Green ikisinde de daha farklı. Burnt Sienna da daha farklı. Van Gogh'da sanki daha mı koyu desem yoksa transparanlıktan mı kaynaklı bir şey bilmiyorum ama Van Gogh'da sanki biraz daha renkler koyu gözüküyor. İlk izlenim olarak böyle düşünüyorum. Ama tabii ki şu an bir şey söylemek için çok erken. Biraz üzerinde çalışmam lazım bu setinde. Farklı resimler yapmam lazım. Bu şekilde daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Ama zaten ikisi hemen hemen aynı kalitede boyalar diyebiliriz. Transparanlıkları ikisinin de gayet güzel. Renkleri canlı ve parlak.
Şimdi gökyüzüne geçelim. Gökyüzü için yine kağıdı suyla ıslatıyorum. Daha sonra yine birazcık Payne's Grey alarak içine de yine biraz mavi katarak bulutlu bir gökyüzü yapıyorum. Gökyüzü yaparken her yeri boyamıyorum. Sadece belli alanları boyayarak bulut görüntüsü oluşturuyorum. Yine bazı yerlere o bulutlu görüntüyü verebilmek için daha koyu renklerle giriyorum. Bence bu palette gerçekten siyah hissiyatını verebilecek bir renk olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Yani bu seti kullanacaksanız tekrardan bir siyah ya da Payne's Grey almanız gerekecek. Aslında ilk aşamalarda Payne's Grey'i de çok sevmiyordum. Çünkü siyah kullanmam gereken yerlerde bazen yetmiyordu. Yani onun koyuluğu da yetmiyordu. Ama sonradan sanki siyaha çok ihtiyacım olmadığı resimler yapınca o şeyim geçti, o hissiyatım geçti. Yine daha çok yaklaşmasını istemiyorum bulutların. Bazı beyaz boşluklar bırakarak oradan sanki güneş ışınları daha çok geliyormuş gibi bir görüntü vermek istedim. Ufak ufak kaynaştırma işlemleri de yaparak bulutlarımı tamamlıyorum. Bu arada ben kağıdı da sevdim galiba. Çünkü şunu fark ettim. Bazen suyla oynadığım, işte rengi sildiğim yerler falan oldu. Oralarda kağıt yıpranmadı. Bu önemli bir şey. Artık bu küçük fırçayı alıp ön taraftaki detayları yapabiliriz. Burada önde birkaç tane böyle başak belirleyip onları sadece öne çıkaracağız. Bu başakları böyle çapraz çapraz hareketlerle başakların detaylarını verebilirsiniz. Tabii daha artık koyu renk kullanmamız gerekecek. Yeşili rengini sarıyla kırmadan direkt yeşili uygulayabilirsiniz.
Sulu boyada rengi su koymadan koyulaştırıyoruz. Yani su koyduğumuzda daha açık bir renk oluyor. Daha az su kullandığımızda koyu bir renk elde ediyoruz. Bu doğru. Ama bazen gerçekten daha böyle koyu renkler istediğim zaman ben biraz bunun dışına çıkıp siyah kullanmamaya çalışıyorum ama Payne's Grey'i kullanıyordum açıkçası. Dediğim gibi zaten daha önceki videomda da söylemiştim. Payne's Grey rengini çok sevdiğimi, tekrardan alacağımı da söylemiştim. Van Gogh paletim de bitti. Bu arada Van Gogh paletimdeki renkler de bayağı azaldı. Başka bir denemek istediğim sulu boya markası da White Nights. Onu da çok denemek istiyorum. Bu arada benim Van Gogh paletimde en önce biten renk, tahmin edin. Zaten belki görüyorsunuzdur, beyaz renk. Ben 4-5 sene öncesine kadar, hatta 4-5 sene bile değil artık daha fazla oldu. Sulu boyaya başladığımda beyaz rengin kullanılmayacağını bilmiyordum. Zaten o zamanlar çok fazla kaynak da yoktu. İşte Instagram'dan gördüğüm resimlere hatta bu sulu boya falan olamaz diye bakıyordum. Yani sulu boya falan yazıyordu böyle, işte watercolor falan yazıyordu etiketlerde. Yok değildir falan diyordum. Yani o kadar hani sulu boyayla bunların yapılabileceğine inanmıyordum açıkçası. Yani YouTube videosu da izlemiyordum açıkçası. Hani öyle bir kaynak da yoktu. YouTube'da çok fazla böyle Türkçe kaynak yoktu. İngilizce kaynaklar da zaten İngilizceden çok fazla bir şey anlamıyorsunuz. O yüzden yani hep böyle beyazla falan açıyordum. Yani öğrenene kadar canım çıktı diyebilirim. Zaten bir miktar ara vermiştim sulu boyada. O zaman elim bayağı bir geriledi. Yani daha çok yakın zamana kadar ben beyazı kullanıyordum. Ama artık el alışkanlığı olmuştu bir ara. Elim devamlı beyaza falan gidiyordu. Yani ben de bitmemesi gereken renk bende en önce bitti. Bu arada Winsor & Newton'un fırçasını beğenmediğimi söyleyeceğim. Yani ilk izlenim olarak elime hiç oturmadı, çok küçük geldi ve ayrıntı veremedim bu yüzden. Elimi çok rahatsız etti. Zaten o koyu tonu da yakalayamadım. Yeşildeki koyu tonu yakalayamadığım için ön taraftaki detayları vermekte çok zorlandım. İnce işler yapmakta çok zorlandım. Bu seti ben yanımda seyahatte falan bir yere götürürsem katlanabilir Van Gogh fırçamı içine koyacağımı düşünüyorum bu fırçayı çıkartıp. Ama şöyle genel olarak bakacak olursak paleti beğendim. Zaten çok tatlı. Yani o kadar tatlı ki böyle küçücük. Gerçekten her yere götürmek isteyeceğiniz bir palet. Renkleri de gerçekten saydam. Belki Van Gogh'la beraber bir karşılaştırma videosu çekerim isterseniz. Tabii bu Winsor & Newton'la da resimlerime devam edeceğim.
Resmi burada bitiriyorum. Aslında çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Biraz kitlenmiş durumdayım fırçadan ve boyaya alışamadığım için biraz kitlendim açıkçası. Ama ileriki zamanlarda yine bu setle tabii ki resimler yapacağım. Yine bu kağıdı kullanarak resimler yapacağım ama fırçadan çok emin değilim. Winsor and Newton'un kendi fırçaları var biliyorum. Bunları da en kısa zamanda elime alıp denemek istiyorum. Yani gerçekten diğerleri de bu kadar sert mi? Yuvarlak uçlu fırçaları nasıl? Çok merak ediyorum. Genel olarak sevdiğimi söyleyebilirim. Transparanlıkları, canlılıkları falan gayet güzel. Ama kağıt için olumluyum. Yani kağıdı beğendiğimi söyleyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.